Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncakçı olduk. Bakalım bugün günümüz nasıl olacak? Hadi iyi. Evet arkadaşlar, oyuncakçığımı tanıtayım. Şöyle on elmas falan, tabancalar falan var. Yani çok güzel oyuncaklar var. Ha, zombi yok. Olsun. Ama çok güzel oyuncaklar var arkadaşlar. Mesela şurada arabalar var. Ama arabalar ücretsiz, yani bedavadan. Arabalar da çok güzel. Yani arabalar ücretsiz, istediği arabayı alabilirler. Yani kısa da böyle oldu, camları değiştirdik falan. Güzel oldu, lazerler var. Silah var, bayağı bir koydum buraya. Diğerleri maalesef satılmıyor. Belki satarım arkadaşlar. Neyse, yeni müşteri gelsin bakayım. Şöyle bekleyelim abi. Neyse, şu oyuncakçıya gidelim. Oyuncakçıya. Hem belki şeyler alırım. Oğluma belki güzel oyuncaklar alırım. Bakayım. Osman ne yapıyorsun? İyi misin? İyi. Hmm, bu da güzel. Ama on elmas. Tamam, ben bunu alıyorum. Bunlar beş. Ben bunu da alacağım. Oğlum bunları da sever. Dur, alamıyorum. Şöyle alsam almıyorum. Bir dakika. Tamam, aldım. Çok zor oldu. Camı kırmak zorunda kaldım. Kusura bakma. Bir şey olmaz. Kedi var. Bu var, bu var. Bu üç elmas, diğeri altı elmas. Dokuz elmas. Diğerleri niye satılmıyor? Bilmiyorum valla. Hmm, lazer. Sonra başka ne alırım? Abi bunları aldım. Kaç T L? Hepsini aldığını bir sor. Yani hesaplı. Bunu aldım beş. beş dört daha dokuz eder. dokuzdan sonra on dokuz. Bu lazer aldım on dokuz. Da beş daha. yirmi dört T L. Hadi, hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Hemen kendim, hemen kendi evladıma, e, torunuma bir şey almam lazım. Oyuncak falan. Torunum oyuncakları sever. Neyse almaya gideyim ben. Oh, yoruldum. Evladım kolay gelsin. Sağ ol amca. Ben sonra ne alayım? Yani torunum sever bunlar. Başka ne alayım? O torunum bunları da sever. Şöyle. Bir dakika. Arkadan aldım evladım. Camı falan kırmadım. Başka ne alayım? Oğlum bunlar satılmıyor mu? Hayır. Tamam. Ne alayım, ne alayım? Bakayım bak. Tamam. Evladım bunlar ne kadar tuttu? Bir bakayım. on yedi T L tuttu. Sağ ol. Sağ ol amca. Evet arkadaşlar bayağı bir para kazandık. elli bir T L kazandık. Bayağı bir para kazanıyoruz. Allah bereket versin. Neyse. Hadi yeni müşteri gelsin bakayım. Evet arkadaşlar. E ben de şu, şu oyuncakçıya gideyim. Oyuncakçı abiye. Oyuncak ayayım. Abi koyan gelsin. Sağ ol küçük adam. Bakayım neye varmış. Aa, dönen şeyleri severim. Ay çok güzel. Abi bunlar kaç tane? Bunlar on beş. Abi vereyim mi parasını? Ver. Bakalım başka ne varmış. Şunları severim ben. Şunları ayayım. Şunu bir ayayım. Tamam. Abi bunlar kaç? Onlar üç. Tabii. Ee, abi başka bir şey var mı diye bakayım. Nazar almayacağım. Hmm. Kedi var, ayı var. Aa, su tontisleri seviyorum. Tam su tontisleri aydım. Ee, tontisleri dokuz elmas. Abi vereyim mi? Vereyim. Kadar tatlısın sen. Öyleyim abi. Hadi hayırlı işler. Hayırlı işler sana da küçük adam. Öf, bugünlük yirmi T L verdi annem bana ya. Ya daha yedi yaşında bir çocuğum bana yirmi T L veriyor ya. Neyse yirmi T L'ye de inşallah güzel bir şeyler gelir. Kolay gelsin abi. Sağ ol.
Ya şu kedisini almak istiyorum ama. Bir tane gidecek bir şey olmaz. Abi kedi şeyi ayırdım, kaç T L? beş. Tamam abi. Başka ne alayım? Hmm. Şunu alayım. Abi şunu diyen kaç T L? Onlar on T L. Tamam abi. Ay abi. Ay pardon. Tamam abi verdim sadece beş. Doyayım kaydı ya. Of anne keşke yirmi tane vermeseydi. Neyse bari. Neyse ben de bunu alayım. Abicim bu da bunu da verdim. Haydi Allah'a emanet abi. Tamam hadi görüşürüz. Küçük adam. Görüşürüz abi. Ya ben bunu ya ne yapacağım ya? yirmi tane anca bunlar geldi. Neyse bir şey olmaz, evde gidip oynayacağım. Bunlar ya. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayın. İkinci bölüm için en az beş like atın ve yorumlarda ne olmamı istiyorsanız yazın. Mesela dönerci olmamı istiyorsanız dönerci. Hamburgerci olmak istiyorsanız e, hamburgerci olmamı istiyorsanız hamburgerci. Yani ne olmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Hadi görüşürüz. Bay bay.